Selam. Şu anda bir kitap okuyorum. Atomik Alışkanlıklar diye. Aslında bu kitaptan bir sonraki videoda da bahsediyorum. Çünkü bundan sonra yayınlanacak olan videoyu ben daha önce çektim aslında. Kitapta şöyle bir şeyden bahsediyor. Etrafınızı sizde olmasını istediğiniz alışkanlıklara sahip olan insanlarla çevreleyin. Birlikte yükselirsiniz diyor, tamam mı? Ben tabii yine böyle birazcık kendi arkadaşlıklarımdan, kendi çevremde gözlemlediğim şeylerden anlatacağım. Şimdi bize, bana, ablama, Emir'e, yani kardeşime sürekli annemle babam sürekli ortaokula geçerken, işte sınıf atlarken, liseye geçerken, üniversiteye geçerken, büyük ihtimalle üniversiteden mezun olduğumuzda yine devam edecekler söylemeye. Ve sürekli şunu söylediler. Bakın, arkadaş ortamı çok önemli. Arkadaş ortamınıza dikkat edin. Biz zaten hani anlıyorduk ama gerçekten liseye geçince bunu daha iyi anlıyorsun. Yani ortaokulda biraz daha belki çocuk kafasıyla düşünebilirsin ama lisede bunu tam olarak anladığını düşünüyorum. Ben liseye geçtiğimde zaten 9. sınıfım yoktu. Pandemiyle gitmişti. 10. sınıfta da liseye geldiğimde lisede hiçbir şekilde arkadaşım yoktu. Sadece 9. sınıfın ilk gününde yanına oturduğum bir kız vardı. Ve 10. sınıfta sadece onu tanıyordum. Büyük ihtimalle o da sadece beni tanıyordu. Ve 10. sınıfın ilk gününde ben yine o kızın yanına oturdum. Biz arkadaş olduk. Üstelik benim insanları ısınmam çok uzun sürüyor. Fakat onunla kısa bir sürede arkadaş olduk. Şu kafaya girmiştim ben liseye giderken. Arkadaşım olsun. Çok arkadaşım olsun. Çünkü ortaokulda bir dönem dışlandığım bir dönem olmuştu. Ki ben ilkokulda okuduğum arkadaşlarımla ortaokulda okumuştum. Ona rağmen ilkokul arkadaşlarım tarafından dışlandığım olmuştu. Bu yüzden ben de kendime hani demiştim ki liseye geçtiğimde çok fazla arkadaş edinmek istiyorum. Çok arkadaşım olsun istiyorum. Ama tabii o zaman bilmiyordum ki az arkadaş ama öz arkadaş çok arkadaştan çok daha iyi. Ama bunu bilmiyordum ve o yanındaki kızla arkadaş oldum.
Sonra o kız benim aksime, hani ben çok sosyal bir insan değildim. Çünkü ben tanıdığım insanlara böyle bir anda samimi olan bir insan da değilim. Böyle benim için birazcık vakit geçmesi gerekiyor. Onu izlemem gerekiyor insanı. Ama o pek öyle bir insan değildi. Herkesle arkadaş oluyor. Dolayısıyla biz beraber gezdiğimiz için benim de arkadaşlarım oluyordu. Ve 10. sınıfta benim o kadar çok arkadaşım oldu ki bütün okulu tanıyorum. Zaten okul 300 kişiydi yani, güzel sanatlar. Binayı paylaştığımız bir okul daha vardı. Ve biz o okuldaki herkesi de tanıyorduk. Yani gereksiz bir şekilde bir sürü insan tanıyorum. Ve bunun iyi bir şey olduğunu düşünüyordum, tamam mı? Hani çok arkadaşım var, çok sosyalim, ne kadar güzel falan filan. Ama aynı zamanda şöyle de bir şey vardı. Bu ilk arkadaş olduğum kişi var ya, yanına oturduğum. Ya bence buna bir isim verelim yani. Ceylin diyeyim, tamam mı? Bir tane daha arkadaş varmış başka bir sınıftan. Ve o arkadaş sınıfından olduğu bir grubu var, tamam mı? Bir arkadaş grubu var. Tabii ki biz de bu Ceylin'le sürekli beraber takıldığımız için ben de mecbur onlarla takılıyordum. Yani öğlen teneffüslerinde beraber takılıyoruz falan filan ve yaptıkları şey ne biliyor musunuz? Bizim okulun hemen aşağısında bir tane futbol sahası vardı. Ve oraya gidiyorduk. Bütün okul ama oraya gidiyordu. Biz de bütün okulu tanıdığımız için biz de gidiyoruz. Ve o arkadaş grubuyla oturuyorduk. Bak yemin ediyorum abartmıyorum. Saatlerce, tamam mı? Öğlen teneffüsü bitene kadar, bazen öbür dersi de ekiyorduk. Saatlerce orada oturup arkadan bir tane telefondan son ses bir efkarlı müzik ve sigaraları. Bazen alkol oluyordu, bazen olmuyordu. Ve mesela o kadar toksik insanlardı ki ben sigara içmiyorum diye bana çok sefer alay ettiler. Ben de hani böyle işte şunu yaparsın ama değil mi mesela, hani küçük bir şey, tamam mı, hani illegal bile olmayan bir şey mesela. İşte annem bana da kızmaz değil mi falan. Sanki ben annem kızacak diye sigara içmiyorum. Siz annelerinizden gizli sigara içtiğiniz için aşırı havalısınız. En havalı sizsiniz, en büyümüş sizsiniz, en genç ruh haline sahip olan yine sizsiniz. Ben küçücük bir çocuğum ve annemden korktuğum için sigara içmiyorum. Aynen. Ve ben yavaş yavaş fark ettim ki ben bu insanlarla arkadaş falan değilim. 10. sınıfı bu şekilde bitirdim. Ben bayağı bir arkadaşla bitirdim. 11. sınıfın başında ben bu kişiyle konuştum. Ve dedim ki ben istemiyorum. Yani çünkü o kişiyle, bak Ceylin'le biz beraberken çok tatlı bir kız, tamam mı? Aşırı hani ki bu arada biz ilk arkadaş olduğumuzda o grupla takılmıyorken Hiçbir şekilde ben onun sigara içtiğini bile bilmiyordum. 7. sınıftan beri sigara içiyormuş ama biz arkadaşken o gruba girmeden önce birkaç ay arkadaş olduğumuz süre boyunca hiç sigara içmedi. Çünkü biz her zaman beraberdik. Hiçbir şekilde sigara içmedi. Ama o grupla takıldıktan sonra o kadar çok sigara içmeye başladı ki ben bu arada arkadaşken de ona söylemiştim. Ben eğer senin sigara içtiğini bilseydim seninle asla arkadaş olmazdım dedim. Doğruydu. Asla arkadaş olmazdım. Çünkü ben bu şekilde öğrendim. Kiminle arkadaş olursan sen ona dönüşeceksin. Ya da yapabiliyorsan eğer hani sen sigara içmiyorsan sigara içen bir arkadaşını sigara içmeyen birisine dönüştürebilirsin. Ama ben bunu yapabileceğimi düşünmediğim için o zaman gerçekten arkadaş ortamı o kadar etkiliyor ki. Mesela sigara içmiyorken tanıştığım insanların çoğu öyle ortamlara girdikten sonra sigara bağımlısı oldular. Yani hiç şaşırmadım. Hiç şaşırmadım. Neyse sonra ben 11. sınıfta bu kişilerden de kurtuldum. Kavga etmedim. Gerçekten dedim ki ben beni iyi etkilediğini düşünmüyorum dedim. Ve bitti bu kadar. Zaten sonra sınıfını değiştirdi. Mesela konuşma tarzı bile onların yanına gittiğimizde bir anda böyle içinden Mahmut abi falan çıkıyor, anladın mı? Böyle yani güzelim kız, güzelim tatlı bir kız. Nasıl o kadar öyle bir insan olabiliyor bilmiyorum. Ama o ortamdaki herkes öyleydi mesela. Ve şöyle de bir şey var. 12. sınıfta o ortamdan çıkan birisi bizim dershaneye gelmişti. Ve hani bu kişi o ortamdayken, 10. sınıftayken beni sigara içmediğim için zorbalayan kişiydi. Ve 12. sınıfa geldiğimizde ki ben o zaman birazcık böyle pısırık bir tiptim. Yani vursan hiçbir şey demeyeceğim, koşarak kaçacağım falan. Çok pısırıktım. Ama 12. sınıfta o gruptan ayrıldıktan sonra ne kadar tatlı bir kız olduğunu aslında fark ettim, anladım. Aslında çok samimi bir kız. Ama öyle bir ortama girince bitiyor, dağılıyor yani. Mesela bir arkadaşımla şöyle bir şey oluyor. Biz mesela buluşuyoruz. Her konuştuğumuzda işte hedeflerimizden bahsediyoruz. İşte ben şöyle yapacağım kanka, sen de şöyle yaparsın. İşte böyle 10 yıl sonrasını planlıyoruz. İşte şöyle olur, böyle olur, çok güzel olur diyoruz. Sonra ayrılıyoruz. Hiçbir şey yapmıyor bunun hakkında. Bu kızı etkileyen şeyin ben o arkadaş grubu olduğunu farkındayım ama o bunu fark ettiğinde çok geç olacak maalesef ki. Bakın birilerini bırakmaktan korkmayın, tamam mı? Yani ama gerçekten böyle hani size şey demiyorum yani işte onu da bırakın bunu da bırakın böyle yalnız takılın tek tabanca olun falan demiyorum yani. Bence yalnız da kalmamak gerekiyor bazen. Ama baktınız gerçekten hayatınızdaki bir kişi Size katkı sağlamıyor. Bir de bu insanların vaktini alıyor, tamam mı? Diyorsun ki ya kanka bugün işte ya yarın benim sınavım var, ben bugün buluşmayalım. Hemen sana trip atar. Bak bir ara benim bir arkadaşım var. Hatta bir ara dediğim bayağı yani çocukluk arkadaşı gibi bir şeydi. Ve kız o kadar her şey trip atıyordu ya. Bak birisi dışarı çıkıyorum başka bir arkadaşımla. Niye onunla çıkıyorsun? Niye beni çağırmıyorsun? Sen zorunda mıyım ben seni çağırmak zorunda mıyım? Yalnız çıkıyorsun. Niye yalnız çıkıyorsun? Niye beni çağırmıyorsun? Ve hani şakasına değil hani ya kanka niye beni çağırmıyorsun gibi değil. Harbili trip atıyor. Hatta sonra bu kişi liseye başladığımızda daha beter değişti. Bambaşka bir insan oldu. Oradaki arkadaş ortamındaki insanlarla ben sonradan tanıştım. Hani fark ettim ben böyle bir insan olduğunu. Gerçekten uğraşılmaz derecede. Bakın bu insanlarla uğraşmayın. Ben yaptığım bir hata. Neyse ki bayağı zamandır hayatımda değil. Çıkarabildim yani sonunda. Sizi çok yorar. Çok yorar yani. Büyük ihtimal şu anda da yoruyordur yani böyle bir insan varsa hayatınızda. Ve yapmayın bunu kendinize ya. Biraz ya bence hak ettiğiniz insanlara arkadaş olun. Yani hak etmek böyle şey gibi değil. Siz çok üstünsünüz de hani insanlar hak etmesi lazım arkadaşlık gibi değil. Ama yani gerçekten insanların sizin hayatınıza girmesi o kadar kolay olmamalı bence. Yani kriteriniz olmalı ya. Hani nasıl mesela sevgili soruyorlar ya işte sevgilindeki kriterler, istediğin sevgilinin özellikleri nasıl olmalı? Aynı bu şekilde senin arkadaş olan insanın ya o şu kornaları var ya gerçekten ben gerçekten şu konuda egoistlik yapmak için asla söylemiyorum. Sadece kendimi bu konuda tebrik etmek istiyorum. Ben lisedeki herkes, bu arada ben Trakya'da hani okuduğum için herkes alkol net tüketiyordu, tamam mı? Hani alkol şey diye bir söz var ya, Trakya'nın kedisi bile sarhoş. Biliyor musunuz bilmiyorum. Trakya'nın kedisi bile sarhoş. Gerçekten öyle. Herkes alkol tüketiyor. Herkes doğduğu andan itibaren başlıyor alkole. Anne babalar daha beşikteyken çocuğa alkol veriyor. Hatta birisi anlatmıştı. Uyusun diye emziğine rakı falan damlatıyorlarmış. Hani böyle bir yer ve lisedeki herkes alkol ve sigara içiyordu. Hani ben şey diyemezdim yani tamam ben alkol içmeyenlere arkadaş olacağım sadece deme gibi bir şansım yoktu. O zaman arkadaşsız kalırdım. Ve hani okuldan sonraki aktivitelerin hepsi gidelim içelim kanka. Hadi içmeye gidiyoruz bugün. Bak sadece bu paso bu. Yani insanlar bundan eğleniyor. Hatta benim çok arkadaşımın olduğu dönemde yaptığım bir doğum günü partisinde çağırdıklarımın sadece %5'i geldi. Diğerlerinin hepsi ne dediler biliyor musunuz? Alkol var mı kanka? Yok kanka. İşte o zaman şey yaptı. İşte o zaman biz gizlice hallederiz seni. Biz sokarız falan dediler. Dedim ki öyle bir şey yok. Bizim eve alkol girmiyor yani. Sen ne demek gizlice sokarız falan. Dedim ki asla böyle bir şey yok. Kesinlikle yani sokamazsınız.
O yüzden doğum günümde sırf doğum günümde alkol olmadığı için gelmeyen bir sürü insan vardı. Hani sırf alkol olmadığı için doğum günüme gelmediler. Ve doğum günlerinin benim için ne kadar değerli olduğunu bilerek yani. Ve bir şey diyeyim mi? Bu gerçekten benim ki çoğu kişiye bu saçma geliyor olabilir. Ama benim bu arkadaşlığı bitirmemdeki bir sebep. Net söylüyorum sebep. Doğum günüme gelmemeleri değil. Doğum günüme alkolsüz olduğu için gelmemeleri benim bu insanlarla arkadaşlığımı bitirmem için büyük bir sebep. Hani o kadar yani sadece alkolle eğlenebiliyorlar. Sadece alkolün olduğu yerde mutlu olabiliyorlar. Alkol yok mu? Ya of, çok üzücü olacak şimdi. Hani anladınız mı? Eğlenemeyecek. Bir partiye gidiyor, alkol içmezse eğlenemez. Anladın mı? Efkarlı bir müzik dinliyor, alkol olmazsa onun yeterince efkarını çıkaramayacak. Hadi ya efkar konusunu bilmem, tamam, ben çok efkarlanmam da zaten. Ama mutlu olmak konusunda nasıl bir insan alkol almadan mutlu olamaz? Üstelik arkadaşın için, yani arkadaşının doğum günü için, ki doğum günüme gelen herkes gayet memnun kaldı. Herkes gayet eğlendi ve alkol yoktu. Ve ben şunu da gördüm. Bir arkadaş ortamımda, yine bu lisedeki arkadaş ortamı, şöyle bir plan yapıldı. İşte şu gün şunun evine gidelim. Akşama kadar içelim. İşte sohbet edelim falan. Ama hani ana fikir içmek burada, tamam mı? Asla eğlenmek falan ya da arkadaşça oturmak değil. Ana fikir içmek. Neyse ben de gittim. Bunlar onun planını yaparken ben gidip bir kasa Avşar alıyordum. Hani böyle altılı oluyor ya. Gidip Avşar alıyordum ve ben Avşar içiyordum. Onlar şey içiyorlardı. Alkol içiyorlardı. Ve şuna eminim, ben onlardan daha fazla eğleniyordum büyük ihtimalle. Çünkü onlar hatırlamıyorlardı bile mesela ne yaptığımızı. Mesela bir gün yine böyle bir şey yaptık birisinin evinde. Ve kız sarhoş oldu, tamam mı? Ya da sarhoş oldu mu gerçekten bilmiyorum. Belki de bilmiyorum. Yani gerçekten sarhoş olmak öyle bir şeyse rezaletti. Bilerek sanki sarhoş olmuş gibi yaptıysa da gereksizdi bence. Ve hani yok ağlamaya başladı, çığlıklar atıyor, eski sevgilisini aramaya çalışıyor, eski sevgilisini özlediğini falan söylüyor. Bir erkek için bu kadar kendini rezil etmen. Neyse buna girmeyeyim yani çünkü benim sevgilim olmadı, hani ben bilmem. O yüzden buna girmeyeceğim. Buna bir şey demiyorum. Tamam, bunu geçtik. Ama Hani bu kadar mesela bu arada içtiği şey de bir tane kırmızı renkliler var ya. Galiba en şeyli onlar sanırım, yani bilmiyorum çok ama bir tane ondan içti. Yani bak bir tane ondan içip böyle bir duruma geliyorsan abi o zaman içmeyeceksin yani. Kendini rezil etti. Var ya bütün akşam hem bizim akşamımızı zehir etti. Yani benimkini çok zehir etmedi çünkü ben avşarımı içip yanda devam ettim. Yani başka bir odaya gittim, cips yedim. Dizi izledim falan, yani böyle ben kendi halime takıldım. Zaten sonra baktım yani bunlar hiç iyi değiller. Babamı aradım, dedim ki baba beni gel al. Ve babam dedi ki gördün değil mi yani nasıl kendilerini rezil ediyorlar. Gerçekten öyle. Aşırı yani o kadar rezalet bir durumdu ki. Yani neden bir insan kendini bu durumun içine sokar? Neden? Çok kötüydü ya. Çok kötüydü. Yani asla düşmek isteyeceğim bir pozisyon değil. Arkadaş ortamına geri dönecek olursak, arkadaş ortamında kendini bozan çok fazla insan var. Ve ya bu arada ben direkt hani grup olarak bahsediyorum arkadaşlıktan ama sadece bir kişi bile olsa hayatınızda onu istemiyorsanız çıkarın, tamam mı? Ondan ilham alabileceğiniz insanlar olsun hayatınızda, anladınız mı? Yani mesela benim arkadaş edinirken, yani hayatıma herhangi birisini alıyorsam, o kişi hayatımda olacaksa, ben o kişiye vakit harcayacaksam, hayatımdan bir parça ayıracaksam o kişiye, en çok şuna dikkat ediyorum. Bu kişinin bir hayat amacı var mı? Bir hedefi var mı? Bir yapmak istediği bir şey var mı? Yani bu amaç illa böyle işte meslek hedefi olmak zorunda değil ya da işte okul başarı hedefi olmak zorunda değil. Herhangi bir hedef ya. Yani insanın böyle yapmak için uyandığı bir şey, anladın mı? Ben şunun için yaşıyorum diyebileceği bir şey olmalı hayatında diye düşünüyorum. Yani ben ondan ilham alayım, o benden ilham alsın. İşte biz sohbet ettiğimizde o dolu bir sohbet olsun istiyorum. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir şey üzerine konuşabilelim. Mesela şuradan konu açıldığında ben nasıl mutlu oluyorum biliyor musunuz? İşte ne okuyorsun? Şunu okuyorum. Ne hakkında? Şunun hakkında. Sen ne okuyorsun? Şunu. Böyle okuduğumuz şeyler hakkında, izlediğimiz filmler hakkında, hedeflerimiz hakkında, yapmak istediğimiz meslekler, okumak istediğimiz bölümler hakkında. Yani ben bunlar hakkında gerçekten konuşmayı çok seviyorum. Özellikle gelecek konusunda ben bak bir şey diyeyim, benimle oturun. Hiç abartmıyorum. Günlerce durmadan size gelecek hakkında sizinle sohbet edebilirim. Gelecek hakkında konuşmayı çok severim. Benim her zaman yani 50 yıl sonrası bile planlıdır. Yani 100 yıl sonrası bile planlıdır. Torunlarıma bırakacağım miras planlıdır. Yani demek istediğim hani tabii bunlar abartı ama Gerçekten planlamayı seviyorum ve insanlarla bu konu hakkında sohbet etmeyi çok seviyorum. Ve arkadaşlarımın böyle insanlar olmasını tercih ederim. Anlatabiliyor muyum derdimi? Bakın yani hayatınızdaki kişi sizi aşağı çekiyor da olabilir, yukarı çıkarıyor da olabilir, yerinde sayıyor da olabilir. Ve bence aşağı çeken ne kadar kötüyse yerinde saymanızı sağlayan da o kadar kötüdür bence. Sizi yukarı çıkarmıyorsa orada bir sıkıntı var. Hayatınızdan birisini çıkardığınızda eminim ki hayatınıza gelecek olan artılar eksilerden daha fazla olacak. Yani maksimum mesela ne eksisi olabilir? Hayatınızda bir boşluk olabilir mesela. Hani bu çok samimi bir arkadaşınızsa, hani çok samimi birisiyse mesela her gün konuşuyordunuz. Ama artık yani yok ve bu sıkıntı değil. Hayatınızda bir dönem bir boşluk olabilir. Onun olmadığı bir an olabilir. Ama o anı doldurabilirsiniz. Daha verimli doldurabilirsiniz. Mesela onunla buluştuğunuz saatlerde kendinize yeni bir alışkanlık oluşturmuş olabilirsiniz. Bunlar dediğim gibi yani benim fikirlerim, benim düşüncelerim. O yüzden katılmaya da bilirsiniz bunlara. Ve gerçekten hayatınızı nasıl, bakın bir tane hayatınız var. Bir tane hayatınız var ve siz şu anda kaç yaşındaysanız o yaşı tekrar yaşamayacaksınız. Bunu ertelemeniz bile hayatınızda vakit kaybı. Şu anda ayın 26'sı, 26 Kasım 2024, ben 17 yaşındayım. Ve bir daha asla 17 yaşımda bir 26 Kasım 2024 olmayacak. Bir daha asla 17 yaşımda bir 26 Kasım yaşamayacağım. Ve ben bugün yaptığım ne varsa bunun için, yani 17 yaşım için yaptım. Daha ilerisi için yaptım. Yani ben bugün verimsiz bir şey yaptığımda bu benim 17 yaşımdan bir gün kaybetmeme sebep olacak mesela. Kendi gözlemlediklerim ve kendi deneyimlerim üzerine anlatmak istiyorum genelde çoğu şeyi. Çünkü bilmediğim bir şey hakkında konuşmak istemem. Hani çok böyle çok bir şey biliyormuşum gibi. O yüzden sadece kendi düşüncelerimi ve deneyimlerimi aktarmak istediğim videolar çekmeye çalışıyorum. Görüşürüz.